Sima pêro pîya xêr amê, sare û çimunê ser amê. Ewro ameyme mekanê Baba Düzgün de, ameyme têlewe. Na asma Xizir de têlewe derîme. Ameyme car û diyarê ma rê wayîr vecîme. Değerli canlar, sizleri Hızır aklıyla, Düzgün Baba'nın aşkıyla selamlıyorum, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Canlar, bugün Hızır ayı vesilesiyle Düzgün Baba'nın mekanında Hızır aklıyla, Düzgün Baba'nın aşkıyla talipler, pirler, analar ve buradaki cümle canlarla Düzgün Baba'nın huzurunda özümüzü dara çekeceğiz. Canlar, bir araya gelmek, cemal cemale olmak, sorunlarımızı çözmek bizim hakikatimiz olmalıdır. Bu yol hak ve hakikat yoludur. Bu yola ikrar veren her can musahibini bilecek, rayverine, pirine, mürşidine bağlı olacak. Yola ikrarla bağlı her talip, inanç, itikat, kültür ve yaşamını hak ve hakikat üzerine var etmelidir. Yolumuz hak yoludur. Bu yolda kimse kimseden üstün değildir. Pir, mürşit, rayver, talip hepsi yolda birdir. Yolda eşittir. El ele, el hakka düsturuyla yol talibidirler. Bizim yolumuzda, inancımızda, kültür ve yaşamımızda asla ve asla kadın erkek, erkek ayrımı yoktur. Kadın anadır, yolun sahibidir, hakikatin kendisidir. Değerli canlar, hak ve hak, hakikat aşkıyla yol yürüyen, Hızır aklıyla, Düzgün Baba'nın aşkıyla yola ikrar vermiş her talip, adaletli, vicdanlı, eşitlikçi ve özgürlükçü bir iradeyle kendini var etmelidir. Her yol evladı ne hakkı bilmeli, zulme, zorbalığa göğüs germeli, Hüseyin'i bir duruşta direnişi kendisine rehber edinmelidir. Değerli canlar, bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. Bu yolun bir edebi erkanı vardır. Paylaşımcı, eşitlikçi, özgürlükçü, hakikatçi bir yoldur bizim yolumuz. Bu yolu kendi kişisel çıkarlarına alet edenler, kendi kişisel çıkarlarını toplumların değeri ve ortak kazanımları üzerinde görenler bizden değildir. Kendisine ben dedeyim, ben talibim, ben yol evladıyım diyen ve fakat yoldan sapmış, kendisine, diline, kültürüne, toplumuna yabancılaşmış, Hınzır Paşa sofralarında gününü gün edenler bizden değildir. Yol düşkünüdürler. Değerli canlar, Hardı Devreş'te, yani bu topraklarda doğan, binlerce yıldır bu toprakların en derinine nüfuz etmiş, kök salmış bir inancı, bir itikatı, kültür ve yaşamı yine bu topraklarda boğmak istiyorlar. Yok etmek istiyorlar. Düzgün Baba'dan Munzur Baba'ya, Ana Haskar'dan Ana Fatma'ya, Kureyş Baba'dan Kalmemos'ra el ele, el hakka diyerek birbirlerine ikrar vermiş, ocakların, jiyaru diyarların aşkıyla çağımızın Yezidlerine, Hınzır Paşalarına karşı Pir Sultanların, Seyit Rızaların, Zarifelerin, ikrar verip ikrarından dönmeyenlerin anıları önünde dardayız. Yoluna, ikrarına, toprağına, halkına bağlı Pir Sultanları, Seyit Rızaları, Zarifeleri kendine rehber edilmiş, hak ve hakikat uğruna diz çökmemiş, bu topraklarda kefensiz düşenlerin anıları önünde dardayız. Bu jiyar ve diyarları, diyarlara niyaz olmuş, hak aşkıyla yol yürüyen, hak ve hakikatçi bütün talipler, yol evlatları tarihsel bir sorumlulukla karşı karşıyadır. İnancımız, dilimiz, kültürümüz, toplumsallığımız, baskı, inkar ve asimilasyon politikalarıyla ortadan kaldırılmak isteniyor. Tarihsel bilincimiz, toplumsal hafızamız, kültürel yaşamımız, el ele el hakka diyen yolumuz, asimilasyon politikaları sonucu her geçen gün kendi hakikatinden uzaklaştırılıyor. Dolayısıyla geldiğimiz aşamada nahak sistem kendi cemevini, kendi imam dedesini, kendi Alevisini yaratıyor. Aleviler yıllardır büyük bir emek ve ağır bedellerle mücadele ederek elde ettiği kazanımlar ortadan kaldırılmak isteniyor. Biz Alevilerin eşit yurttaşlık talepleri görmezden geliniyor. Red, inkar ve asimilasyon politikası Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı adı altında kurumsal bir yapıya dönüştürüldü. Bu kurum Alevilerin toplumsal taleplerini dedelere maaş bağlama, cemevlerin elektrik su parasını karşılamak gibi adeta bu toplumun aklıyla alay edecek bir noktaya indirgedi. Bugün kendisine Aleviyim, dedeyim diyen cemevi başkanlığı yapan bir takım kişiler var. Yine bu halkın değerleri üzerinden kendisini var ediyorlar. Alevilik üzerinden kendisini muhatap kılan yol düşkünleri var. Bunlar bizim içimizden çıkmış, Alevi olduğunu iddia eden, fakat Hınzır Paşa sofralarında üşüşmüş, nefsine yenik düşmüş, Yezid'e biat eden haramzadelerdir. Hak ve hakikatçi hiçbir yol evladı bunlara itibar etmemeli. Bunların cebine katılmamalı, asla ve asla bunlara rızalık vermemelidir. Değerli canlar, Bugün Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanı adı altında kurulan yapı bir asimilasyon genel merkezidir. Bu genel merkeze bağlı şube konumunda olan onlarca cemevi var. Bu cemevlerinde hizmet eden imam dedeler yaptıkları cemlerde Aleviliğin hakikatini öldürüyorlar. Bu asimilasyon şubelerinde cem cemaatini cami cemaatine çevirdiler. Hınzır Paşa sofralarının müdavimleri olan bu imam dedeler Alevileri Şialaştırıyorlar. Değerli canlar, önümüzde iki yol var. Bunlardan biri Yezid'e biat eden, Aleviliği kendisine basamak olarak gören, makam, mevki, rant, çıkar kapısına dönüştürenler, kendisine yabancılaşmış, yoldan sapmış, halkına ve değerlerine sırtını dönenler. Diğer bir yol ise özünü dara çekmiş, kinden kibirden nefsini arındırmış, insan kamil olma yolunda ilerleyen, toplumsal rızalığı esas alan hakikatçi yoldur. Baskı, inkar, asimilasyon politikalarını reddeden, Yezid'in önünde diz çökmeyen Hüseyin'i bir yoldur. Elbette bizim yolumuz hak ve hakikat yoludur. Bizim yolumuz öl ikrar verme, öl ikrarından dönme diyen pir sultanların yoludur. Değerli canlar, nahak sistem bu kent özelinde kendisine biat eden, kendi özünden ve hakikatinden kopmuş, Şialaştırılmış bir çizgi dayatıyor. Buna karşı duran, bu Hınzır Paşa sofralarını reddeden, özgürlükçü, direnişçi, hak ve hakikatçi canlar ve kurumlar ise adeta kriminalize ediliyor. Baskı, sindirme ve cezalandırma politikalarıyla faaliyet yürütemez bir duruma getirilmek isteniyor. Değerli canlar, işte tam da bu noktada bugün burada bir aradayız. Gerçekten bir düzgün, düzgün babanın mekanında bu gerici anlayışa karşı birlik beraberlik içerisinde bir mesaj vermek gerekiyor. Bu jar diyarlar sahipsiz değildir. Dersim hardı devlet sahipsiz değildir. Elbette bu yol, bu ikrar, bu inanç, bu itikat sürecek, devam edecek. Özüyle, özüne uygun devam etmelidir. Size burada Düzgün Baba Cemevi olarak çağrımız bir olalım, birlik olalım, dayanışma içerisinde olalım. Hızır aklıyla, Düzgün Baba aşkıyla yol yürüyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aşk niyazlarımı sunuyorum. Aşk ile.